Havalar ısındı. Siz de pikniğe çıktınız. Nasıl geçiyor tatil?
Evet, buralar güzel ya. Aksaray Belediyesi sağ olsun buraları yapmış. Yeşillik, güneşlik. Rüzgar da esiyor. Güzel, ortam da güzel.
Tatile de son bir gün kaldı, bayram tatili. dokuz gün tatil yeterli oldu mu?
E yani yeter canım. dokuz gün yeter. <laughs>
Dokuz gün tatil hep çalışmakla geçti. Onun için yeterli değil. İlk bugün geldim tatile.
Havalar ısındı artık. Sık sık pikniğe gider misiniz?
on beş günde bir. Bedava getirirlerse şu arkadaş var ya, beleş olursa geliyorum, değilse gelmiyorum.
Tatil
dokuz gün.
hüzünlü.
Neden?
Memleketten uzağım o yüzden. Memleketim değil Aksaray. Memlekette olmak isterdim. Şimdi e, o resimlere bakıyorum. Tüm akrabalar, eş, dost oradalar. Ben uzaktayım.
Aksaray'da zor mu geçiyor tatil?
E, sıcak biraz. Onun haricinde neden gitmedik?
Neden gitmediniz memlekete?
E, memurum, çalışıyorum. E, Perşembe, Cuma mesaim vardı zaten. O yüzden gidemedik. Pazartesi tekrar mesai var.
Tatil yeterli olmadı mı? Az mı geldi gün?
Az geldi. Az geldi diye.
Ne kadar olmalıydı sizce tatil?
E, tatil e, on gün olmalıydı ya. O idari izin Perşembe, Cuma olmamalıydı işte. on gün olsaydı idealdi. Ama buna şükür dinleniyoruz. Mutluyuz.
Bayram tatilinin sonuna geldik. Aynı zamanda hafta sonu havalar da sıcak. Siz de ailenizle birlikte pikniğe çıktınız. Nasıl geçiyor tatil?
Tatil çok güzel, e, güzel geçiyor. Çocuklarla beraber. Ablamız Bursa'dan geldi. Hem onu da biraz gezdirmiş oluyoruz.
Misafirlerinizi mi getirdiniz?
Evet, misafirleri getirdik. Yani buralardayız bayramda. Güzel.
Sık sık gelir misiniz pikniğe?
Zaman buldukça geliyoruz yani.
Ne yapmaya geldin buraya Nisa?
Piknik yapmaya.
Nasıl geçiyor tatil?
İyi.
Kimle geldin?
Babam,
Başka?
Azat teyzem bir de dedem.
Güzel, eğleniyor musun?
Hı hı.
Havalar sıcak mı?
Hı hı.
Pikniği seviyor musun?
Seviyorum.
Hep gelir misiniz pikniğe?
Yani.
Hem hafta sonu hem de bayram tatilinin son bir gün kaldı bayram tatilinin bitmesine. Siz de ailenizle birlikte pikniğe geldiniz. Bayram tatili nasıl geçiyor?
Çok iyi geçiyor. Yani bir şeyimiz yok. E, memnunuz. dokuz gün tatilden yaramazlığımız yok. Yani aileyle beraber, sınırla beraber oturduk. E, mangal yaptık. E, bu.
dokuz gün tatil yeterli oldu mu?
Yeterli oldu. Yeterli oldu.
Yaptık, son günlerimizde bitirip işimizin başına döneceğiz artık.
Havalar da ısındı. Havalar tatil olduğu için mi geldiniz yoksa sık sık pikniğe gelir misiniz?
Yok canım, havalar sıcak olduğunda sık sık geliyoruz yazın. Her hafta sonları geliyoruz.
Teşekkürler.